Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet. Sezon yavaş yavaş bitmeye doğru gidiyor arkadaşlar. Yeni M dört sezonumuz oyuna geliyor. Bununla alakalı zaten bir elli ödüllerini kanalda görmüştünüz. Bugün yine M dört ile alakalı arkadaşlar size birkaç tane bilgi vereceğim. Bu etkinlikle alakalı onu anlatmaya çalışacağım. Ondan önce birkaç soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen geçelim. İSO abi soru kesin al, premium sandık gelmedi. Premium sandığa gelecek araba deseni vesaire kristallerle alınıyor. Geri kalan çarkta neden böyle bir şey oldu? Premium sandık içeriği mi değiştirdi? Eğer değiştirdiyse neler gelecek? Ne zaman gelecek? Şimdi normal şartlarda premium sandık geldi. Şöyle göstereyim ben. Bende var. Ama Türkiye'de e, bildiğim kadarıyla bu premium olarak gözükmüyor. Çark olarak geldi Türkiye'ye ve e, shop kısmında da şurada yerel dükkan diye bir şey var herhalde. Oradan da şöyle bir elmas da şu alt tarafta oluyor. Elmas da e, satın alıp bazı işte araç desenini falan alabiliyorsunuz. Yani pubg Mobile niye böyle yaptı bilmiyorum. Daha önceden böyle yapmazdı ama şu an herhalde bölgelere göre değişik verdi. Ama biz de premium sandık geldi arkadaşlar. Ama bu arada ben akşam mesela Barış'ın canlı yayını izlemiştim. Çarkta da ciddi manada sıkıntı vardı. Bayağı bir U C harcadı Barış mesela ama çark sürekli sis bombası veriyordu. Hani çarkta da bir hata var galiba, bilemeyeceğim artık. Evet, hemen bir diğere geçelim. Ee, Eyüp abi soru ikinci sezonda kuş alma var, tekrar gelir mi? İki sezonda pardon kuş alma var, tekrar gelir mi? Ya kuş alma gelir mi bilmiyorum. Köpek gelecekti, o gelmedi. pubg Mobile paylaşmıştı. Yani ya pubg Mobile ilk zamanından arkadaşlar şimdiye kadar böyle hani başta bayağı bir şeyleri veriyordu. Yani Victor'u verdi, kuş verdi, onları verdi. Onları bayağı bir işte ücretsiz alıyorduk falan filan. Ama yavaş yavaş şey olmaya başladı artık. Tamamen biraz böyle U C'ye dayalı olmaya başladı. Yani ücretsiz bir şey alamıyorsunuz adam akıllı. Aldığınız şeyler ya süreli oluyor ya da çok böyle güzel şeyler olmuyor yani. A G veya gümüşle alabileceğiniz şeyler olabiliyor. Bilmiyorum. Gelmez diye düşünüyorum ama. Şimdi sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Geçelim asıl e, konumuza. Bir dakika. Ben şunu aldım mı? Hemen buradayken bakalım. Ha, almışım. Tamam, bunu geçelim. Evet, sezon dört kısmına. Arkadaşlar burası. Şimdi burada elli U C alabiliyorsunuz. Şunları tabii tamamlarsanız. üç tane üye ve üyelerden bir tanesi de e, yeni abone falan olursa, daha doğrusu yeni Royal Pass alıyorsa o zaman sıkıntı yok. Tabii şurayı da okuyun kurallar kısmında. Burada grup kurabilirsiniz veyahut da arkadaşınızın grubuna katılabilirsiniz. Burada no'sunu girip girersiniz. Grup kodunda da arkadaşlar burada ben daha önceden U C aldığım için Benim mesela üç yüz altmıştan iki yüz doksana düşüyor burası. Eğer elit alırsam dokuz yüz altmıştan sekiz yüz yetmişe düşüyor. Buradan da bunu satın aldığımda, grup kurduğumda arkadaşlar elli U C daha indirim yapıp bunu mesela iki yüz kırka, yani toplamda ben yüz yirmi U C indirim alabiliyorum burada. Böyle bir hani bize yüz yirmi U C bedava indirim gibi bir şey oluyor. Daha önceden alanlar için. Peki yeni alacaklar için nasıl oluyor? Onu da ben benim yan hesabımdan arkadaşlar, Royal Pass almadığım hesabımdan hemen şöyle bir bakayım kendim. Daha doğrusu orada da arkadaşlar mesela şu kısımda üç yüz altmışa şuraya da üç yüz elli yazıyor. Yine on U C indirim oluyor ilk alacaklar için. Burada da dokuz yüz altmışa sekiz yüz yetmiş yazıyor. Şey, dokuz yüz otuz yazıyor şu kısımda. Eğer şu görevleri de yaparsanız arkadaşlar şuradan da bir elli U C, dokuz yüz otuzdan da elliyi çıkartırsanız işte sekiz yüz seksen falan yapıyor herhalde. Buradan da arkadaşlar üç yüz elliden üç yüz U C'ye de burayı alabiliyorsunuz. Yani toplamda görevleri yaparsanız yeni Royal Pass alacak arkadaşlar üç yüz U C'ye almış olabiliyor bu şekilde. Bu arada bu videonun altına da arkadaşlar isterseniz grup e, kurduktan sonra kodlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Birbirinize yardımcı olabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Evet, buradaki R P etkinliği bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. E hadi bakalım. Aha çıktı. Diğeri öne geldi. Burada birini mi gördüm ben az önce? Ay. Ulan adamı tam ateş ettim, kafaya yedi. Sen nereden vurdun ya? Seni gidi Uzici. Az önce Uzi'leri çakıyordun. Sen daha basalım. Son üç.
Nerede? Yan bina. Gördüm. Güm. İçeri girmiyor mu lan o? Aa, gördüm. Diğeri aşağıdan. Aa, gördüm seni de. Yattı. <laughs> Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.